Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir elektronik ürün satın aldık. Ve gerçekten bu elektronik ürün uzun zamandır almayı düşündüm. Akıllı hem uzaktan kumanda hem Wi-Fi özelliği, ayrıca termometre ve sıcaklık nem özelliği olan ve ayrıca uzaktan elektronik eşyalarınızı kontrol etmenize yarayan bir ürün arkadaşlar. Yani aslında ürünün ismi Çin üretimi olduğu için piyasada Tuya uyumlu sensör diye satılıyor arkadaşlar. 3 in 1. Biz bu ürünü uzun zaman önce almayı düşünüyorduk dostlarım. Tabii ki fiyatların sürekli değişmesinden dolayı erteledik ve indirim falan devreye girince, kuponumuz da olunca aldık. Tam zamanlı dedik ve bugün satın almak kısmet oldu. Şimdi ürünün iç yapısını, yani kargonun iç yapısını, ürünün kendisini, fiyat ve tabii ki kaça aldığımızı da adım adım sizlere göstereceğim dostlarım. Kutunun üstündeki etiketleri söktük. Sağ olsun satıcımız güzel bir poşete koymuş. Rahatlıkla etiketleri koparabildik. Ekstra bir kirlilik yaratmadan. Şimdi kargomuzu ilk defa sizlerin huzurunda açacağız dostlar. Bu arada dostlarım, her zaman gerçekten hatırlatmak zorundayız. Niçin hatırlatıyoruz? Çünkü videolarımız sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız siz değerli dostlarımızın birkaç saniyesini almak istiyoruz. Nedir bu arkadaşlar? Beğenmeniz, paylaşmanız, sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşmanız, bunlar bizim için çok değerli. Çünkü sizler bunu yaptığınız zaman dostlar, bu videolarımız YouTube'un, şöyle poşetimize bakıyoruz. Başka bir şey kaldı mı? Hayır arkadaşlar. Şöyle bir kutu olarak geldi ürünümüz. Poşetten kurtulduk.